Rezervasyon kayıtlarını listelemek için rezervasyon sekmesinden Oda Rezervasyon seçeneğini seçeriz. Oda rezervasyon liste ekranında rezervasyon durumlarına göre filtrelemeler yapabiliriz. Rezervasyon durumlarına göre gelmeyen rezervasyonlar, iptal olan rezervasyonlar, bekleme listesindeki rezervasyonlar, check-out olmuş rezervasyonlar, check-in olmuş rezervasyonlar ve gerçekleşmesi beklenen rezervasyonlar olarak filtreleme yapabiliriz. Ayrıca tüm rezervasyon durumlarına göre rezervasyon kayıtlarını tek bir ekranda görme imkanımız da vardır. Rezervasyon liste ekranında aranan rezervasyon kaydı ile ilgili bilgi girerek kayıtları listeleyebiliriz. Kayıt üzerinde çift tıklayarak ya da değiştir seçeneği ile kayıt kartında değişiklik yapabiliriz. İptal seçeneği ile seçili rezervasyon kaydını iptal edebiliriz. İptal olan bir rezervasyonu seçerek durumunu iptalden rezervasyona alabiliriz. Teyit edilmemiş bekleme rezervasyon kayıtlarını listeleyerek istenilen kaydı bekleme durumundan rezervasyona alabiliriz. Ön izleme ekranının hemen yanındaki ok tuşunu kullanarak rezervasyon fişi, rezervasyon proforma fatura, mail order formu ve benzeri form gereksinimlerimizi yazdırabiliriz.